An İbn Abbas radıyallahu anhuma ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ellezî yerci'u fî hibetihi kel kelbi yerci'u fî kay'ihi. Adam cömertlik etti. Cömertlik etti. Ya ben filanca bağı bağışladım dedi. Filanca tarlayı bağışladım. Filanca evi Allah için verdim. Filanca arabayı Allah yolunda verdim. Kullanın dedi. İki gün sonra dedi ki ya ben hibemden geri döndüm dedi. Hibemden geri döndüm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, hibesinden dönen kimse kustuğunu dönen köpek gibidir diyor. Kusuyor köpek, biraz sonra gidiyor ne yapıyor? Geri onu yiyor ya. O kustuğuna dönen köpek gibidir diyor. Demek ki Allah için verince o verilmiş olduğu hibeden dönülmezmiş. Ancak kim dönebilirmiş? La yahillu li raculin en yu'tiye li raculin atiyeten ev yehebe hibeten thumme yerca fiha illa'l validu fîmâ yu'ti veledehu. Babanın çocuğuna verdiği hariçmiş. Baba çocuğuna vermişse bir malı ondan geri dönebilirmiş. Ama Allah için biri birine verdiği zaman geri dönme yokmuş muhterem kardeşler.